Evet, herkese Stockholm'dan, İsveç'ten merhaba. Bugün Girişimsel Onkoloji Kongresi'nin, Avrupa Girişimsel Onkoloji Kongresi'nin ilk günüydü. Ben de Stockholm'e bu kongre için gelmiştim ancak birazcık gecikmeli gelebildim. Bu nedenle çok erken gelemediğim için önemli birkaç konuyu, önemli birkaç oturumu kaçırdım. Ancak her ne kadar önemli birkaç konuyu kaçırsam da bunların online oturumları da vardı. Neyse ki bu online oturumlarla çok önemli bu konuları dinlemiş oldum. Evet, Stockholm'de geçen yıl bu kongre Viyana'da yapılmıştı. Bu yıl ise İsveç'te. Bizim için oldukça uzak bir yer. Benim de daha önce geldiğim bir yer değildi. Bu vesileyle Stockholm'u de görmüş oldum. Önümüzdeki yıl İspanya'da yapılacak. ECIO 2024 İspanya'da, benim de bilmediğim bir şehirde yapılacak. Bu kongrelerin bir özel durumu var. Eskiden bunlar Girişimsel onkoloji Kongresi, Girişimsel Radyoloji Kongresi adı altında yapılıyordu.
Sola dönün.
Ancak artık bu kongreler girişimsel onkoloji olarak ayrıldı. Yani girişimsel radyolojinin girişimsel onkoloji ile ilgili kısmı ayrıldı ve şimdi artık onkoloji kısmı ayrı toplantı olarak düzenleniyor.
Sola dönün.
Evet, <clears throat> şu anda Stockholm'de hava soğuk. Beklediğimden daha açık bir hava var. Genelde Stockholm çok kapalı oluyormuş havası. İç karartıcı bir havası olduğu söyleniyor.
Sola dönün.
Ama neyse ki şu anda hava güzel. Akşam saat 8 civarında. Bakın şöyle göstereyim size etrafı. Akşam saat şu anda tam 8 ve hava halen kararmadı burada. Nereye gidiyorum? Bugün Stockholm'de önemli, Türkiye için yeni sayılan, dünyada da yeni olduğunu düşündüğümüz, dünyada da yeni olan, <laughs> düşündüğümüz değil, dünyada da yeni olan Avas firmasının, All Vascular firmasının toplantısı var. Otelime yakın olduğu için oraya yürüyerek gitmeyi düşündüm. Şimdi oraya doğru gidiyorum. Şimdi bu toplantıda Kimler olacak? Bu toplantıda Türkiye'de bu tedavi yapan 3 tane doktor, 3 doktor demeyeyim aslında bu ekip işi. Türkiye'de bu tedaviyi üstlenen 3 ekip diyelim. Yani Türkiye'de bu tedaviyi üstlenen 3 ekibin İsveç'te birlikteliğini göreceğiz. Yani bu arada çok güzel bir görüntü. Şöyle size de göstereyim. Türkiye'de bir araya gelemedik ama bu tedaviyi gerçekleştiren 3 ekibin doktorları, öyle söyleyeyim. Şimdi birazdan bir akşam oturumuyla beraber olacağız. Hem sohbet edeceğiz hem yemek yiyeceğiz.
Sağa dönün.
Hem sohbet edeceğiz hem yemek yiyeceğiz hem de deneyimlerimizi birbirimize aktaracağız. Dediğim gibi bu dünyada ve Türkiye'de de yapılan yeni bir tedavi olduğu için bununla ilgili bilgi paylaşımı çok önemli. İlginç bir durum var. Avrupa Girişimsel Onkoloji Kongresi'ndeyiz. Bu tedaviyi, yani dünyada yeni uygulanmaya başlanan bu tedaviyi yapan 3 Türk hekimi <laughs> İsveç'te bu konuyu konuşacağız. Yani bana da biraz ilginç geldi. 3 Türk hekim grubu dünyadaki, Türkiye'deki de aynı zamanda yeni olan bu tedaviyi İsveç'te toplantıda, bir akşam toplantısında beraber tartışacağız. Bu arada Stockholm'de şöyle bir köprüden geçiyorum. Bunu da size göstermiş olayım. Evet, Stockholm'de şöyle bir durum var. Uçaktan inerken şunu fark ettim. Yani aslında bakarsanız çok gelişmiş bir ülke burası. Mesela benim bildiğim Karolinska Enstitüsü burada. Onkoloji alanında da oldukça iyi enstitülerden biri. Karolinska. Hatta bugün havaalanından otele gelirken yanından geçtim. Karolinska'nın yanından geçerken fotoğrafını çektim.
Belki oraya da bir ziyaret gerçekleştirebilirim. Onun dışında bu insanlar gerçekten bilimsel gelişmişlikleriyle ünlü bir toplum. O yüzden burada Nobel Prize Museum, yani Nobel Ödülleri Müzesi var. Belki fırsat olursa kongreden Nobel Ödülleri Müzesi'ne de gitmeyi düşünüyorum. Şöyle, buraya tabii ki İsveç'e kongre için geldim. Aslında burada gezecek çok fazla müze var. Ben de müze gezmeyi çok seviyorum. Gittiğim şehirlerde yurt dışında mutlaka en önemli aktivitelerimden biri hani müze görmek, müzelere gitmek. Mutlaka oranın en önemli müzelerini gezerim yani gittiğim zaman. Burada da şöyle bir durum var. Çok fazla müze var ama benim çok vaktim yok. Belki bir gün, bir boş günüm olabilir. Yani Stockholm'deyim ama bütün zamanımı kongrede geçireceğim. Dolayısıyla müzeye çok vakit kalmayacak gibi. Evet, şimdi Stockholm'de tabii yenecek, içecek de çok farklı, değişik, buraya özgü yiyecekler var. Yani buranın geleneksel yiyecekleri. Belki onlardan da bir iki video çekip sizinle paylaşabilirim. Evet, Stockholm'un yani İsveç'in Türkler tarafından bilinen en önemli ünlü yemeği İsveç köftesi. Türkiye'de tabii biz bunu nereden biliyoruz? IKEA'dan biliyoruz. Türkiye'de IKEA var ve IKEA'da İsveç köftesi var. O yüzden
Sağa dönün.
İsveç köftesini Türkler IKEA'dan çok iyi biliyor. Onun dışında değişik bir çörekleri var, çok ünlü. Kendine has bir takım midye yemekleri var.
Sola dönün.
Burası sonuçta bir deniz şehri. Dolayısıyla burada bir takım deniz mahsulleri de kendi çapında çok ünlü. Evet, ben nereye geldim bilmiyorum. Kaybolmadan önce çevreyi de size son olarak gösterip kapatayım. Yani ne taraftan gideceğimi bilmiyorum ama şurada güzel bir Güzel bir şato gördüm. Artık bu bir kilise olabilir. Bilmiyorum. Herhalde kilise. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere.